Hangisi gerçek çocuğun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Perdenin arkasında 5 yarışmacı var ve 5'i de çocuk olduklarını iddia ediyor. Ama içlerinden sadece birisi çocuk taklidi yapan yetişkin bir oyuncu. Ve bugün biz de benim biricik sevgilim Tuana İrem ve benim biricik asistanım Baha abiyle beraber <laughs> hangisinin oyuncu olduğunu, hangisinin gerçekten çocuk olmadığını bulmaya çalışacağız. O zaman ilk turumuz tanışma rounduyla başlıyoruz bakalım. Bir numara bize merhaba.
Efendim. Merhaba.
Bize adını ve yaşını söyleyebilir misin?
Benim adım Perihan Nur, 7 yaşındayım.
Adın ne?
Perihan Nur.
Kaç yaşındasın?
7 yaşındayım.
7 yaşındasın. Sizce Perihan Nur 7 yaşında duyuluyor mu?
7 yaşında bence.
Öyle mi?
Aşkım yani çocuk taklidi yapmak isteseydi ismine Merve falan derdi.
Değil mi?
Bence gerçekten
Perihan Nur diye bir <laughs> çocuk taklidi yapacak birisi zor gibi.
annesi koymak istemiş. Ben ikna oldum biraz.
Ben birinci bölümden ağzımın şeyini aldım.
Evet. Hı hı.
O yüzden hiç şu an şey yapmayacağım.
Evet, bu arada ilk bölümü izlemeyen arkadaşlarımız varsa da ilk bölümde gerçekten son dakika kadar bizi çok iyi kandıran bir oyuncu abimiz vardı.
Yorum yapmayacağım.
Onu da tam olarak, aslanım nereden? Onu da tam olarak buradaki karttan tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, 2 numara.
Merhaba, benim adım Nida.
Merhaba. Kaç yaşındasın Nida?
Ben 6 yaşındayım.
6 yaşındasın.
Hı hı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Nida da 6 yaşında duyuluyor gibi. Ama bir şey söyleyeyim bir dakika.
Yani 7'ye göre bir şey söyleyeceğim.
Ses çıkarmak.
Bak 7'ye göre 6 o zaman okey.
Evet. Okey.
Kıyaslayacaksın.
Ben şeyi sadece geçen haftaki bölümde, bir önceki bölümde 5 yaşında best diyen birisi 7 yaşında <laughs> konuşabiliyor mu yani?
Ben 7 yaşındayım.
2 yaşlık fark bu kadar mı?
Ama kız çocukları her zaman erkeklerden daha zekidir.
Ama şu an hiçbir fark etmiyor.
O yüzden ben bu kızların şu an trigonometri çözebileceğine bile inanıyorum.
Slay. 3 numara. Merhaba.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
İsmini ve yaşını söyleyebilir misin bize?
Adım Duygu, yaşım 7.
Adın Duygu, yaşın 7.
Evet.
Bir dakika.
Şimdi Duygu, bir dakika, Duygu 7 yaşındaysa Perihan Nur
O zaman Perihan Nur.
Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil Perihan Nur.
25 yaşında. <laughs> Perihan,
Efendim.
nasılsın?
İyiyim.
Duygu?
Efendim.
Abi nasıl? Duygu sen kaç yaşındasın?
7.
7 yaşındasın.
Hı.
Bir dakika bak şimdi buradan bir şey oldum bak.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gel hepsinin ismini, yaşını öğrenelim.
Evet.
Bak böyle yapıyorsun sonra
Tamam hadi öyle yapalım. Tamam. 4 numara. Merhaba.
Efendim.
Nasılsın?
İyiyim.
Bize ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
Tamam. 4 yaşındayım. İpek.
İpek 4 yaşındasın.
Ya psikolojim bozuldu oradan da Emin abi çıkacak gibi.
Evet.
<laughs> Değil mi? Emin abi sen misin? <laughs> Evet, Emin abiye de buradan çok selamlar.
ben Emin abi gördüğümde benim canım sıkıldı biliyorsunuz değil mi?
Evet İpek.
Kamerada anlaşılıyor mu bilmiyorum ama. Bayağı bir baktım. Oğlum,
<laughs> 5 numara.
Efendim.
Bize ismini ve yaşını söyleyebilir misin?
İsmim Nil ve 6 yaşındayım.
Ben bir şeyi sevinçle söylemek istiyorum.
Evet.
Öbür turda Emin abinin Emin abi olduğuna dair ilk izlenimimi bu turda almıştım ve bu sefer hiç kimseden almadım.
Evet, ben de almadım gerçekten.
Yani çocuk olmayan kimse şu an tebrik ediyorum.
Evet, bu arada gerçekten şu anda bizim hiçbir fikrimiz yok şu anda kimin çocuk olduğuna dair. Var mı bir fikrin abi? Olmadığına dair. Ben sadece 3 numaradan, sadece 3 numara bir 7 yaşında dedi ve ben 3 numara 7 yaşındaysa eğer 1 numaranın 7 yaşında olmasına imkan yok. Ve mesela
Bak öyle kıyaslarsan 1, 2, 3 de çok yakın şeyde konuşuyor.
hayır bak 1, 2 ve 5 çok yakın tonajlarda konuşuyor ama 3 birazcık şey
Aşkım ona rağmen
Nida da
konuşuyor. Öyle mi? Nida da mı öyle diyorsun?
bence de. Ben
Var mı bir tahminimiz şu anda arkadaşlar?
yok, şu an yok. Çok
yok ya ben de
Ha,
eğleniyorum o yüzden.
okey.
değil mi? Ben de çok eğlendim. Bu bölüm çok daha eğlenceli. İlk turumuzun sonunda, tanışma turumuzun sonunda bizim bir tahminimiz yok. İkinci roundumuz sorular rounduna geçmeden önce tam olarak şu anda. Evet arkadaşlar, kanalı izleyen arkadaşlarımızın %85'i, neredeyse %87'si kanala abone değil ve videoları beğenmiyor bile. Biliyorsunuz ki sene sonuna kadar 2 milyon olma hedefimiz var ve 2 milyon olmazsam sene sonuna kadar video atmayı bırak. <laughs> O yüzden tam olarak şu anda o kanalı küçültüp, videoyu küçültüp aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalıma abone olursanız ve videoyu da aşağıda bir yerlerde bulunan beğen butonundan beğenip şu anda da kimin sizce çocuk olduğunu tahmin siz zaten <laughs> görüyorsunuz ama acaba bilebileceğiz mi? Onun da yorumunu yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan büyütebilirsiniz. Çünkü ikinci round sorular rounduyla devam ediyoruz. 1 numara Perihan Nur.
Efendim.
Çocuk olmak hakkındaki en sevdiğin şey ne?
En sevdiğim şey sadece resim yapmak.
Sadece resim yapmak. Bunu bir çocuk bence bu cevabı verir zaten.
Evet.
Değil mi?
Ben artımı koydum.
Evet, bana da buradan bir artı geldi gerçekten. Peki Perihan Nur.
Efendim.
Okulda en çok sevdiğin ders ne?
Okulda en çok sevdiğim ders matematik ve çıkarma işlemi.
Matematik ve çıkarma işlemi. Bak, matematik ve çıkarma işlemi.
Aa, ben resim diyecek zannetmiştim.
Resim yapmayı çok seviyor ama matematik ve çıkarma işlemlerini çok seviyor. O zaman 10 eksi 6 kaç eder?
4.
Aferin sana, 4 eder. Bravo, tebrik ediyorum. Bence ben 1 numaranın Perihan Nur'un çocuk olduğuna ikna oldum gibi. Evet, 2 numara Nida.
Efendim.
Çocuk olmak hakkında en çok sevdiğin şey ne?
Oyun oynamak.
Oyun oynamak.
Hı hı.
Oyun oynamayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Oyuncaklarınla mı yoksa tabletle falan mı?
Tabletle.
En sevdiğin oyun hangisi?
Brawl Stars.
Başladık Brawl Stars'a.
Brawl Stars'a mega kutu açtım, altını yolla Leon.
Mega kutu açtık, altını yolla. Sen devam et. Nida.
Ben devamını bilmiyorum.
Bak şimdi bir şey diyeceğim. En sevdiği oyun Brawl Stars olan birisinin ben bu şarkıyı bilmeme gibi bir olasılığı olduğunu düşünüyorum. Özellikle 6 yaşında bir çocuğun.
Ama aşkım.
Ben oyun hakkında hiçbir fikrim olmadığı için bir şey bilmiyorum.
Ya çok popüler.
Ama aşkım ben bu şarkıyı oyundan kaynaklı bilmiyorum. Bu şarkı bir sosyal medyada viral bir ses. O yüzden yani belki de izlemiyor.
Bilmiyorum. Peki tamam. Nida, okulda en çok sevdiğin ders ne?
Beden eğitimi.
Bence Nida bizi şaşırtmak için beden eğitimi diyor. Çünkü şey diye düşünüyor. Mesela ben de çocuk taklidi yapan birisi olsam en sevdiğin ders ne diye sorduklarında beden eğitimi derdim.
Ama matematiği sevmiyor olabilir.
Ben matematiği yapamıyorum.
Sen matematik yapamıyorsun.
Sevmiyorum.
Ben bak bana Nida çok şüpheli geliyor arkadaşlar. Ben Nida'ya ikinci tur için bir soru işareti bırakıyorum.
Bana da şu an şüphe verdi.
Evet, 3 numara Duygu.
Efendim.
Çocuk olmak hakkında en çok sevdiğin şey ne?
Resim yapmak.
Resim yapmak senin de.
Ya ama mesela şimdi bak Perihan Nur 7 yaşında, Nida 6 yaşında, Duygu 7 yaşında ama çok bebek konuşuyor.
Evet. Duygu da o yüzden bana zaten ilk turdaki soru işaretimi benim Duygu almıştı.
Abi net konuşuyor ama.
Abi 7 yaşında bu kadar net
Ses
Hepsinin sesi çok
konuşmasını
tam da ses
tatlı, hepsi çocuk gibi
bekleyemezsin ama ya.
ama
ama. Duygu en sevdiğin çizgi film kahramanı hangisi?
Ben çizgi film kahramanlarını değil en fazla Hulk'u seviyorum.
Mesela yani 7 yaşında bir çocuğun da bence şu anda Hulk'u bilmesi soru işareti geliyor bana. Hulk biraz daha bizim jenerasyonumuzda kalmadı mı ya?
evet.
Ben sevmezdim mesela 6 yaşında 7 yaşında bir
Değil mi? Hulk yani...
Şu an Hulk'un bir çizgi filmi var mı ki?
çocukken.
Ya bir Hulk'u sen çocukken biliyordun abi.
Evet.
Değil mi? Ben de yakaladım <laughs> birazcık Hulk'u.
Ama siz erkeksiniz, ben...
Abi ben çocukken bile ne o?
Bir de ben şunu söyleyeceğim, siz erkeksiniz. Ben bir kız çocuğu olarak 7 yaşında sevme ihtimalim yoktu.
Değil mi?
Yani hani korkardım sadece.
Evet. O yüzden Duygu da bana ikinci turda soru işareti.
Duygu'ya bir soru sorayım mı?
Sor abicim.
Duygu, en sevdiğin oyuncağın ne?
En sevdiğim oyuncağım Barbie bebek.
Ya soru.
Bak mesela yani bu da Baha bir çocuk taklidi yapsa bari bir bebek derdi buna da mesela. <laughs> En sevdiğim oyuncak ne diye.
Esmer Barbie'yi mi seviyorsun yoksa sarı Barbie'yi mi?
Esmer seviyorum.
Sen çocuk değilsin. <laughs>
4 numara İpek.
Efendim.
Çocuk olmak hakkındaki en sevdiğin şey ne?
Barbie.
<laughs> Tamam, ben İpek'in çocuk olduğuna %100 eminim. Peki sarı Barbie mi esmer Barbie mi?
Esmer.
Aşkım sence?
Esmer Tuana. <laughs> Peki sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Nasıl gidiyorsun? 4 yaşında çocuk okula mı gider?
Kreş. Kreş var.
Ha, gider.
Gider. Tamam.
Ben bu cevapta çocuk.
Evet, bence de bana da çocuk gibi geliyor. Peki kreşe mi gidiyorsun?
Kreşe mi gidiyor yani?
Kreşe gidiyorum.
Peki kreşte sınıfının ismi ne?
Öğretmenim resmimizi yapın, hemen oyuncakları oynayın.
<laughs> Tamam, sen de oyuncaklarla oynayın dediği zaman hemen Barbie'nle mi oynuyorsun?
Evet.
Evet, ben de oynayabilir miyim daha sonra Barbie'nle?
Olur.
Beraber oynar mıyız Barbie'yle?
Oynarız.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, ben 4 numaranın ikinci turda çocuk olduğuna eminim gibi.
Gibi. Ama hepsine soru işareti koydum ben şimdi 2'ye, 3'e, 4'e.
Değil mi? 5 numara Nil.
Efendim.
Çocuk olmak hakkındaki en sevdiğin şey ne?
Oyun oynamak.
Neyle oynamayı için seviyorsun en çok?
Barbie.
Barbie. Abi ama böyle olmaz ki arkadaşlar. <laughs> Herkes de Barbie sevemez.
Nil, en sevdiğin arkadaşının adı ne?
Herkes Barbie sever.
Nil çocuk.
Aslı.
Aslı. Şimdi bence çok net bir şekilde cevapları belirleyebileceğimiz bir yer geldi. İlk soruların sonunda benim açıkçası 2 numara ve 3 numarada, yani Nida ve Duygu'da soru işaretlerim var. Çünkü bilmiyorum yani 2 ya da 3'ün çocuk olduğunu düşünüyorum. 1 numara Perihan Nur.
Efendim?
Kardeşin var mı?
Vav.
Kaç yaşında?
5 yaşında.
Peki kardeşinle kavga ediyor musunuz?
Çok ediyoruz.
Çok ediyorsunuz. En çok ne üstüne ediyorsunuz?
Oyuncak.
Oyuncak. O veriyor musun oyuncaklarını, paylaşıyor musun onunla?
Paylaşmıyoruz.
Paylaşmıyor. <laughs> Neden?
Çünkü o da benimle oyuncaklarını paylaşmıyor.
Ama sen ablasın, senin paylaşman gerekiyor oyuncaklarını.
Hayır, gerekmiyor. Böyle bir zorunluluk yok. Bunu reddediyorum. Ablaların üstünde binen sorumluluk bence çok fazla.
Hayır, o abla bence paylaşması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Yok hayır Perihan Nur, ben senin arkandayım.
Peki arkadaşlar, tam olarak şu anda aranızda abi ve abla olanlar varsa eğer, sizce oyuncaklarınızı paylaşmanız gerekiyor mu yoksa paylaşmanız gerekmiyor mu? Bunu aşağı yorum kısmında belirtmeyi unutmuyorsunuz. Küçükken siz paylaşır mıydınız, paylaşmaz mıydınız? Bunu da belirtin.
Paylaşsın tabii bu arada.
Sonra
Şimdi beni
Yani.
paylaşmamış. Onu anladık bu arada.
linçlemeyin de.
<laughs> Evet, ben Perihan Nur'un çocuk olduğuna diğer soruda da biraz emin oluyorum gibi.
Ben de okeyim.
2 numara Nida.
Efendim?
Kardeşin var mı?
Hı hı.
Kaç yaşında?
Kardeşim 2 yaşında.
2 yaşında.
Hı hı.
Sen de ablasın.
Adı ne?
Evet. Adı Bulem.
Bulem. Kesin gerçek bu arada.
Ya böyle bir şeyi sallıyor olma ihtimali yok yani.
Şu an 2 saniyede Bulem.
Ben senin de bak soru işaretim varmış Nida'ya. Buradaki soru işareti benim gitti, artı oldu mesela bu Nida'daki.
Matematik sevmiyor diye ben soru işareti koymuşum. Niye koymuşum bilmiyorum. Sevmeyebilir biraz.
3 numara Duygu.
Efendim.
Kardeşin var mı?
Yok.
Olsun ister miydin?
İstemezdim.
Neden?
Çünkü ben oyuncaklarımı, kıyafetlerimi paylaşmak istemiyorum.
Ben çok zorlanıyorum <laughs> şu anda. En sevdiğin yemek ne 3 numara Duygu?
Makarna.
Duygu pesto soslu makarna mı yoksa Napoliten mi?
Ben sade makarna yiyorum.
Tamam.
Ben sade makarna yiyorum. <laughs> Sen onu yersin, bunu yersin bilmem. Ben sade yiyorum. <laughs> 4 numara. Kardeşin var mı İpek?
Var.
Kaç yaşında?
4.
4 yaşında.
Evet.
İkiz misiniz yani?
İkiz misiniz?
Evet.
Aa, senin ikizin mi var?
Ha.
Ha. <laughs> Adı ne peki ikizinin?
Adı da İpek.
Onun adı da İpek.
Ha.
Nasıl? İkinizin adı da İpek ve siz ikiniz de ikiz misiniz?
Ha.
Ha. <laughs> Kavga ediyor musunuz kardeşinle?
Hayır.
Çünkü öyle biri yok. <laughs> Hayali kavga edemezsin.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
Eğer çocuk taklidi yapıyorsa çok iyi yapıyor. 3 ve 4 de yani ikisi de çok iyi.
Evet, evet. Ben böyle bir çocuk taklidi olduğunu düşünmüyorum. Senin adın neydi?
Benim mi?
Evet.
İpek.
Sen kaç yaşındasın?
4.
İpek, o zaman senin kardeşin seninle aynı mı?
Evet.
Yanında mı şu an?
Yok.
Evde mi?
Evde evde.
Kim bakıyor evde?
Abilerim bakıyor.
Abilerin bakıyor.
Evet.
Abilerin kaç yaşında?
Birisi Mert, 13, Suat da 5.
Sen ne zaman doğdun ikiz kardeşinle beraber?
Tabii ki de 3.
<laughs> Sen 4 numaranın çocuk olduğuna emin misin?
Bunu düzgün...
Ben şu an hiçbir şeyden emin değilim.
Sen tamam, sen emin misin?
Ben hala benim için çocuk.
Tamam, benim için de çocuk 4 numara. 4 numara çocuk musun?
Evet.
<laughs> 5 numara Nil.
Efendim.
En yakın arkadaşının adı neydi?
Aslı.
Evet. Peki kardeşin var mı Nil?
Ablam var.
Ablan var. Kaç yaşında ablan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Peki ablanla kavga ediyor musunuz?
Hayır.
Aa.
Ablası çok büyük yani. 25 falan hani.
Ablan yetişkin mi?
Hayır.
Ablan oyun oynuyor mu?
Evet.
Nerede? Şu an burada mı ablan?
Evet.
Peki. Tamam. <laughs> Benim kafam çok karıştı. Bir toplamamız gerekiyor şu anda. Tamam mı? Bana bir yardımcı olun. 1 numaranın Perihan Nur'un kesinlikle çocuk olduğunu düşünüyor muyuz?
Evet, kesin düşünüyorum.
Abla, değil mi?
Net.
Çocuk olmak için ekstra bir çaba sarf
Net.
Değil mi?
etmiyor.
2 numarada bende soru işareti var ama tekrardan artıya gelmiş. Çünkü kardeşinin adını Bulem diye söyledi.
Bulem. Evet.
Brawl Stars seviyor.
Brawl Stars seviyor. Evet. 2 numaraya da çocuk diyebilir miyiz?
Bence çocuk.
Yani diyebilirim.
Değil mi? Yani Bulem adını direkt bir şekilde, net bir şekilde yani söyleyemezsin.
Ya.
Ya da belki
Oyuncu bile olsan Bulem diye düşünemezsin yani bunu. 2'ye de ben çocuk diyorum. 3 numaraya...
3 numara, bende 3 tane soru işareti var.
3 numara bende de soru işareti bayağı bir şekilde. Duygu 7 yaşında resim yapmayı seviyor. Hulk'u biliyor mesela yani. Barbie dedik, esmer Barbie dedi. Makarna dedik ama sade makarna dedi. Ben 3 numara soru işareti bende değil mi?
Ben kendini iyi, iyi ifade ediyorsa soru işareti yok bende. Çünkü kardeş istemiyorum, kıskanırım falan dedi. Şimdi hem bu bir soru işareti hem de değil ya.
4 numara İpek, ikiz İpek diye kardeşi var ve Mert 13 yaşında abisi var. Suat 5 yaşında abisi var. Ben İpek'in %100 yani %1 milyon çocuk olduğunu düşünüyorum.
Ben İpek'in var olduğundan bile şüpheliyim.
<laughs>
Yani.
Nil 6 yaşında, 5 numaramız 6 yaşında oyun oynamayı seviyor. En yakın arkadaşında da Aslı ve Barbie bebek seviyor. Ben Nil'in de açıkçası çocuk olduğunu düşünüyorum ve bu turun sonunda çocuk olmadığını düşündüğümüz kişi sanırım bizim için 3 numara. Sırada 3. roundumuz heceleme rounduna geçiyoruz. 1 numara.
Efendim.
Bize lambader heceleyebilir misin?
Hı?
Lambader.
Lambader.
Ama hecele.
Lambader.
Evet, aferin sana, lambader. Peki 2 numara Nida.
Efendim.
Ayakkabılı heceleyebilir misin?
Efendim.
Ayakkabılı heceleyebilir misin?
Hı hı.
Hecele bakalım.
A, ya, ka, b, lık.
Evet, aferin sana, ayakkabılık. Duygu abla. <laughs>
Ben hala burada emin değilim.
Efendim.
Bize röpteşembır <laughs> gardırop heceleyebilir misin?
Evet.
Dinliyoruz.
Gardolap.
Gardolap. Gardırop değil bak, gardolap.
Tamam. Annesi öyle kullanıyorsa ben de mesela gardırop çok sonradan öğrendim. Gardolap diye biliyordum.
Yapamam sana.
Gardolap.
<laughs> 4 numara İpek.
Efendim.
Bize kalemlik heceleyebilir misin?
Kalem ne dedin?
<laughs>
Abi çok iyi de rol yapıyor olabilir ya.
Yani kardeşinin adı neydi?
Adı İpek.
<laughs>
Hayır, bir de emin bunu hala. Şimdi ya yalan söylüyor.
Tamam. Diğer abilerinin adı neydi?
Suat Mert.
Evet, doğru. Suat kaç yaşındaydı?
Suat 5.
Mert kaç yaşında?
13.
Bravo, tebrik ediyorum.
Bu bilgi doğruysa İpek'in inşallah İpek diye bir ikizi vardır ve 4 yaşındadır. Aksi <laughs> takdirde biraz sıkıntı yaratıyor.
Evet. 5 numara Nil.
Efendim.
Bize trench coat heceleyebilir misin?
Sen heceleyebilir misin?
Trench coat.
Bak bir daha söyle.
Trench coat.
Ya trench coat. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, heceleme roundunun sonunda da ben vallahi gerçekten hala 3 numaranın çocuk olduğuna iknayım gibi. Şimdi final rounduna geçiyoruz artık. 4. roundumuz şarkı söyleme rounduyla sizinle beraberiz arkadaşlar. Şimdi bence bu roundda gerçekten şey olacak. Çünkü bir önceki roundda abi herkes yorumlara demiş ki, ben dedim ki 4 numaranın Emin abinin nasıl dedim Gassal izlemiş olabilir de efendim işitmedim şarkısını söylemiş olabilir diye söyledim.
Ya bir sürü yorum var ona.
Ve yorumlarda benim 2 yaşındaki işte çocuğum evde Gassal söyleyerek geziyor. Benim 5 yaşındaki çocuğum evde efendim işitmedim iki orta bir sade diye geziyor dediniz. Kusura bakmayın bilmediğim için de bana çok ya işitmediğim şeyini söylemesi bana çok garip gelmiş ama finalde bildik, gördünüz mü Emin abinin çocuk olmadığını. Evet, 1 numara.
Efendim.
Bize en sevdiğin şarkıdan biraz kısa bir kesit söyleyebilir misin?
Tamam.
Dinliyoruz.
Başını unutmaz.
Tamam, sana birazdan geri geleceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sen düşün o sırada. 2 numara, bize en sevdiğin şarkıyı söyleyebilir misin?
Hı hı. Bilmem mi.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. <laughs>
Aa.
Tamam, ben 2 numaranın Nida'nın çocuk olduğuna %100 eminim.
Bu şarkıyı devam etti. <laughs>
<laughs> Duygu abla.
Efendim.
<laughs>
Aşkım böyle diyorsun bak, çocuk çıkarsa çok büyük bir zorbalık yapıyorsun şu an.
Pardon. Duygu Hanım.
Efendim.
Bize en sevdiğin şarkıdan kısa bir kesit okuyabilir misin?
Sarı naneler hep bahaneler, çok ararmışım olu daha neler.
Ne bu?
Ben hayatımda hiç duymadım bunu.
Kimin şarkısı bu?
Gamze Kartal.
Gamze Karta.
Evet.
Gerçek çocuk olabilir. Çünkü yetişkin birinin bilmemesi gerekiyor.
Evet. Yani
Ben şu an bak şok oldum.
ben de şok oldum. Ben 3 tek gidip geliyordum şu an.
Ben dedim ama çocuk olabilir demiştim ben.
Çok.
Ben şu an şok oldum.
Yetişkin biri Gamze Karta dinlemiyordur herhalde.
Emin abi.
Şimdi
<laughs>
o zaman benim bütün oklarım İpek'e döndü.
Evet, İpek çok iyi yapıyor o zaman.
4 numara İpek.
Efendim.
Bize en sevdiğin şarkıdan biraz okuyabilir misin?
Şaban babucalım, çık dışarıya oynayalım.
Abi 4 numara çocuk değil. 4 numara çocuk değil. 4 numara çocuk değil.
Ben dedim ama.
4 numara çocuk değil.
Çünkü yani şimdi yetişkin olduğunu düşünerek bu şekilde konuşacağım.
Aynen, papucu yarım oyunu mu var abi? Allah aşkına Bahabi biliyor ezbere onu ya. En son 4 numaranın artık gerçekten çocuk olmadığına çok ikna oldum gibi.
Onu geç.
Bende 3 tane eksisi oldu.
Hı. Yani İpek.
Efendim.
En sevdiğin oyuncak neydi?
Barbie bebek.
Esmer miydi, sarışın mıydı?
Esmer.
<laughs>
Peki ikizin İpek'in en sevdiği Barbie hangisi?
Elsa.
Ama
Abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Çıldıracağım.
Elsa diye ben
Çıldıracağım.
Elsa Barbie bebek değil ama bir şey söyleyeceğim.
Hayır ama bunu uydurması da zaten çocuk olduğunu gösteriyor ya.
Elsa'nın şarkısını biliyor musun İpek?
Evet.
Söylemek ister misin?
Geri go, geri go, lek lek miseri go.
Ben Türkçesini söyleyeyim zannediyorum. <laughs> Kardan adam yapsak senle.
Oyunlar oynasak.
Artık seni duymuyorum.
Sanki gittin.
Uzak ülkelere.
Eskiden çok yakındık.
Şimdi uzak.
Şimdi uzak. <laughs> 5 numara Nil.
Efendim.
Bize en sevdiğin şarkıdan biraz söyleyebilir misin?
Evet. Kara kedi geleceğim aramıza.
Ne aramıza, hadi şöyle alalım, otur yakınımıza. Melis'e de buradan selamlar olsun arkadaşlar. Evet, Evet arkadaşlar, 4. roundun sonunda yani ben 1 numaranın, 2 numaranın ve 5 numaranın kesinlikle çocuk olduğuna %100 eminim gibi. Ama 3 numara ve 4 numara hakkında gerçekten çok büyük soru işaretlerim var. Şu ana kadar gerçekten hiç emin değilim. O yüzden arkadaki gerçekten oyuncu arkadaşımız kimse seni şu an tebrik ediyoruz. Bizi inanılmaz iyi şu an kandırıyorsun. Hiçbir fikrimiz yok gerçekten. 1 numara.
Efendim?
Bize bildiğin bir kötü söz söyleyebilir misin?
Bildiğim kötü bir söz yok.
Bildiğin kötü bir söz yok mu?
Yok.
1 numaranın çocuk olduğunu düşünüyorum hala. 2 numara.
Efendim?
Sen bildiğin bize bir kötü söz söyleyebilir misin?
Annem bana kızabilir.
Bence de söylemem.
Ne yapar?
Kızar.
Annen sana kızar.
Hı hı.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey diyeceğim. Ben 2 numaradan çok şüphelendim şu an. 3 numara. Bize bildiğin bir kötü söz söyleyebilir misin?
Ben kötü bir söz bilmiyorum.
Bilmiyorsun, tamam. 4 numara, sen biliyor musun?
Biliyorum.
<laughs> Nedir?
Ama unuttum galiba.
Unuttun.
Kötü söz.
Ha, kimsin sen anladın mı?
Hiç şu an yani çok kötü, beynim karıştı. 5 numara.
Efendim?
Bize bildiğin bir kötü söz söyleyebilir misin?
Gıcık.
Gıcık, evet. İşte bu abi, bu cevabı arıyorum ben yani.
Ben iyice git.
Gıcık, aptal, salak. Bunları zaten dersek çocuk olduğu belli oluyor, anladın mı?
Aşkım ne alaka, ben küçükken böyle ne bileyim salak desem annem aşırı kızardı, asla söylemezdim mesela.
Tamam işte yani kötü söz olduğunu biliyorsun ama salağın değil mi küçükken? Evet arkadaşlar, final anına geldik artık, gerçekten aşamalı aşamalı kademeli bir şekilde öne gelmelerini isteyeceğiz. Evet arkadaşlar, tam olarak şu anda final anına geçmeden önce o ekranı bir küçültüp aşağıda bulunan abone ol butonundan kanalıma abone olursanız, videoyu da şuralarda bir yerlerde bulunan beğen butonundan beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, final anına geldik. O zaman biz gözlerimizi kapatıyoruz, tamam mı? 1 numara Perihan, perdenin önüne gel bakalım. Dım dım. Dım dım.
Geldi mi?
Çok sağlam adımlarla.
Geliyor herhalde şu anda. Evet çok. Tamam. 3, 2, 1. Aaaa, uçak bildik, doğru bildik.
Ne?
Perihan Nur.
İyi.
Nasılsın?
Tokan ne kadar güzelmiş.
Sen beyaz beyaz ne kadar güzel elbiseler giymişsin öyle.
Aşkım bu etekten ben de giyecektim bugün.
Evet.
Aynı kombini yapacakmışız biliyor musun?
Bilmiyorum.
<laughs> Perihan'ı alkışlarla uğurluyoruz. Görüşürüz Perihan. Kameraya el salla.
Çok teşekkürler.
Oraya el salla. Teşekkür ederiz. Bay bay. Hoşça kal. Şimdi 2 numaradan emin miydik?
Ya ben eminim. Nida.
Ben önce Nil'i getirmemiz gerektiğini düşünmekteyim.
Ben de önce Nil'i getirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Çünkü Nil kesin çocuk.
Evet, evet. Nil kesin çocuk. Nil'i getirelim ve bence bu üçünün arasından bir soru daha soralım. Evet, 5 numara Nil. Perdenin önüne gelir misin?
<laughs>
Nil, evet. Yoksa program çok kötü bitecek. <laughs> Evet. Saçmalama. Saçmalama. Ay senin. Sen ne kadar tatlısın. Sen ne kadar güzelsin. Aslı'ya selam söyle bak oradan.
Ne güzel saçların.
<laughs> Tamam. Çak o zaman hadi. Hadi bakalım oraya da el salla git hadi bakalım. Alkışlarla uğurluyoruz seni. Bravo, tebrik ediyorum. Şimdi ben bu üçlünün arasında bir soru daha sormak istiyorum abi. Çünkü hiçbir fikrim yok gerçekten. Allah, o nasıl bir soru ya? Ya gerçekten erkekle kadın arasındaki farka bakar mısın? Ben yazmışım ki buraya boyun kaç soracağım. Tuana'nın yazdığını okuyorum. Bir gün uyandın ve kelebek oldun. Ne yaparsın? <laughs> 3 numara Duygu.
Efendim.
Bir gün kelebek uyanarak uyandın. Ne yaparsın?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yani. <laughs>
Duyguya bir tane daha artı koydum şu an.
2 numara.
Efendim.
Bir gün kelebek olarak uyansan ne yaparsın?
Uçardım.
Bak.
Ben 2 numaranın çocuk olmadığını düşünüyorum ya. 1 numara çok hızlı cevap ver.
Tamam, bunu dörde de soralım.
4 numara.
Efendim.
Bir gün kelebek olarak uyansan ne yaparsın?
Severdim.
Sen 3 numara diyorsun. Sen 4 numaranın çocuk olmadığını düşünüyorsun. Ben de 3 numaranın çocuk olmadığını düşünüyorum. O zaman 2 numaraya çocuk diyoruz %100 bir şekilde. O zaman 2 numara perdenin önüne gelir misin?
İki bir geliyor, çocuk değil.
<laughs> Değil mi? Ensemize vuruyor. <laughs>
<laughs>
3, 2,
Ya nasıl ya?
1.
Nasıl ya? Şok oldum ben şu an.
İnanamıyorum. Merhaba.
Merhaba.
İsminiz nedir?
İlknur Nida.
İnanamıyorum gerçekten.
Bir dakika.
Bulem kim?
Kardeşim.
Gerçekten Buğlem diye bir kardeşiniz var.
Evet.
İnanılmaz iyi oyun.
Ama bak demiştim abi, en sevdiği ders beden eğitimi olamaz demiştim ben ya.
Ama benim küçükken de hep beden eğitimiydi.
Aşkım.
Matematik sevmezdim. Aslında doğru cevapları verdim.
İnanamıyorum.
Ben şok oldum.
İnanamıyorum ya. Evet, kendinizi tanıtabilirsiniz kameraya isterseniz. Kaç yaşındasınız?
21.
21 yaşındasınız. Bu bir uğraşıyor musunuz seslendirmeyle bir şeyle?
Oyuncuyum.
Oyuncusunuz. Süper harika. Valla gerçekten inanılmaz kandırdınız bizi.
Ben şok oldum.
Teşekkür ederiz katıldığın için. Instagram adresini de bırakabilirsin buraya istersen, sana ulaşmalarını isterlerse.
Ben teşekkür ederim. Instagram adresim İlknur Nida, çift A'yla.
Tamam. Biz onu zaten buraya ekranda çıkartırız. Teşekkür ederiz katıldığın için. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşürüz.
İnanılmaz
Bay bay.
Görüşmek üzere.
Bravo.
yeteneklisin yani
Evet.
Teşekkürler.
gerçekten.
Bravo.
Ben bir daha alkışlayacağım.
Ben utandım abi. Ben utandım.
Şok oldum. Nasıl yani? Şimdi Duygu gerçekten
Ya Duygu.
Çocuğun hakkını yedim. Ufacık çocuğun hakkını
çocuk mu? Ben de bakacağım.
Duygu.
yedim ya.
Neredesin sen? Niye bizi kandırdınız siz? Niye böyle oldu?
Biz normal çocuk hayatımızı anlattınız. Siz de şey sandınız.
Biz seni yetişkin zannettik. İpek. Senin kardeşin adı ne?
Adı İpek.
Adı İpek.
Gerçek mi bu bilgi?
Var öyle biri var. <laughs> Yok.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için de bize çok teşekkür ediyorum. Biz Hangisi Gerçek Çocuğun ikinci bölümünde bu sefer bilemedik ve Duygu ile İpek bizi kandırdı.
Ben utandım.
Değil mi?
Ben de buraya geleceğim.
Evet, Duygu ile İpek bizi kandırdı ve biz de bilemedik. Valla Nida, İlknur Nida Hanım'a da evet, teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok iyi oyunculuk yaptı.
İnanılmaz.
Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonundan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Hangisi Gerçeğin devamının gelmesini istiyorsanız da hangisi gerçek ne yapalım veya 4 vs 1 ne yapalım onu da aşağı yorum kısmında belirtmeyi unutmuyorsunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olun.
Abone olun.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Videoyu beğenin. Çakın.
Beğenin.
Çak, aferin sana. Sen de çak. Aferin sana.
Nasıl konuşuyor?
Hadi bak. <laughs>